Sınava az kaldı. Sınava kadar neler yapmanız gerektiğini sizlere anlatmak istiyorum. Gerek büyükler gerekse küçükler için. Öncelikle ailelerden alayım. Ailelere söyleyeceğim temel şey şu. Sınava kadar çalış, çalış, çalış deyip tepesinde gezindiğiniz çocuklarınıza artık çalışmasan da olur demeyin. Çok fazla öfkeleniyorlar. Siz en iyisi biraz yanında durun, sıkıldığını söyleyin, onunla birlikte zaman geçirin ama artık sen bu sınavı kafana takma demeyin. Çünkü bir işe yaramıyor, onlar da tepki veriyorlar. Çocuklarımız ve gençlerimiz için yapılması gereken en önemli şey artık yeni bilgiler çalışmayın. Çok fazla eksiğiniz varsa bırakın, sorulara odaklanın. Özellikle de geceleri erken yatın, sabahları erken kalkın. Dikkat eksikliğiniz varsa, özellikle sınavlarda çok heyecan duyuyorum diyorsanız, eliniz ayağınız dolaşıyorsa sınavdan önce mutlaka yardım alın. Bakın bunlar artar, azalmaz. Hele hele sınavda çok basit hatalar yapıyorum derseniz büyük sınavda bunları yaşamayın. Onun için benim size önerim, zaten çalıştınız, bolca soru çözün, arkadaşlarınızla kendinizi kıyaslamayın, yapabildiğiniz kadar moralinizi iyi tutun. Her gün hiç olmazsa bir saat yürüyün, gece yarılarına kadar çalışmayın. Çalışamadığınızda, yorulduğunuzda biraz ara verin ama oturup sınavdan konuşmayın. Biraz ilginizi başka konulara dağıtın. Göreceksiniz, elinizden geleni yaptınız. Bu sınav zekanızı ölçmüyor. Sadece bildiğinizi ölçüyor. O yüzden hazırlanın, geri kalan günleri iyi değerlendirin ve girin sınava, yapabildiğiniz her şeyi yapın. Ama öyle mi yaparım, böyle mi diye kendinizi boşu boşuna kaygı içerisine sokmayın. Özellikle de arkadaşlarınızla kıyaslamayın. Tanımadığınız binlerce insanla aynı sınava gireceksiniz. Yarışacağınız tek kişinin kendiniz olduğunu unutmayın ve yapabileceğinizin en iyisini yapın. Kimse sizden başka bir şey beklemiyor.